Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 15 Ağustos 2022 Pazartesi. Ne duvarmış be? Eylül çok ilginç olacak çok başlığının ayrıntılarında dolardaki 18 TL duvarını ve sonrasındaki muhtemel gelişmeleri aktaracağım. Euro dolar daha fazla paritede düşüş olur mu? Yine altın fiyatlarında düşük enflasyon rüzgarı kısa sürdü. Düşüşler nereye kadar devam edebilir? Kripto paralar, Merkez Bankası'nın Perşembe günkü toplantıda alabileceği kararlar ve 1-2 gündeme dair duyuruyla dolu dolu bir program hazırladık. Tatildesiniz, tatil beldelerindesiniz. Sıcaklar kavururken İstanbul başta olmak üzere Marmara bölgesinde çeşitli şehirlerde kısa süreli sağanak yağış su baskınlarına sebebiyet verdi. Aslında İstanbul başta olmak üzere büyük şehirlerimizdeki bu altyapının artık iflas ettiğini gösteriyor. İstanbul Kapalı Çarşı'nın, tarihi Kapalı Çarşı'nın ortasından adeta dere aktı bugün. Ne yazık ki insanlar belediye otobüslerinde, metrobüslerde mahsur kaldılar. Demek ki betonla, plansız şehirleşmeyle bu sonuçları aslında kendi kendimize, kendi irademizle bugünleri hazırladık. 3-5 sene sonrasında bu küresel ısınmaya paralel olarak çok daha zor günler bekliyor. Başta İstanbul olmak üzere büyük şehirlerimizi. Diğer taraftan akaryakıt firmaları Tüpraş'la beraber Azeri petrol devi Star Rafineri bu akşamdan itibaren motorun fiyatlarına 1 lira 26 kuruş zam yapacaktı. Cumartesi günü Kronos Haber'de bunu sizlere duyurmuştum. Twitter hesabımda da paylaşmıştım. O günden beri petrol fiyatlarını takip ediyorum. Hem benzin zammında hem de motorinde geçen haftaki 81 kuruşluk zamda yahu bu neyin zammı, 30 dolar indirimli ucuz Rus petrolü nereye gidiyor? Bu petrol nerede rafine edilip kimlere ucuzdan satılıyor diye sormaya devam ediyorum. Bugün de soruyordum. Twitter'da motorin zammı iptal etiketiyle kampanya başlattım. Sizler de teşekkür ederim, destek verdiniz. Ve gün içerisinde ilginç bir şekilde hem Tüpraş hem Star Rafineri bu rafineri çıkış fiyatlarını ilan ettikleri halde aslında zam resmiyete kavuştuğu halde sosyal medyada yükselen itirazlar, benim de yaptığım çağrı ve sizin destekleriniz Tüpraş'a ve akaryakıt dağıtım firmalarına, akaryakıt ana dağıtım firmalarına, akaryakıt istasyonları bizim burada muhatabımız değil. Onlar kar marjı haricinde hiçbir ilavede bulunamıyorlar. Bir de devlet adına tahsil edecekleri KDV ve ÖTV fiyatı ekliyorlar. Dolayısıyla Opet'ten Petrol Ofisi'ne, Aytemiz'den Total'e, Shell Turcas'tan Türkiye Petrollerine, Sampet'ten Kado ile Lukoil'e kadar bütün akaryakıt dağıtım firmaları bir fırsatçılık yapacaktı. Sosyal medyanın gücü bir kere daha sonuç verdi ve 1 lira 26 kuruşluk motorin zammı iptal. Yetmez. Yetmez. Petrolün hem batı tipi Amerikan petrolü hem de Brent tipi petrol bugün %5'ten fazla değer kaybetti. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmeye başladığı 24 Şubat 2022 tarihinden önceki seviyelerin bile altına indi petrol fiyatları. Hem bu hem 30 dolar indirimli Rus petrolünden doğan indirim haklarımızı takip edelim. Israrla bu indirimleri isteyelim ve gerekirse kontak kapatarak 1 dakikalık, 5 dakikalık, 1 saatlik eylemlerle akaryakıt dağıtım firmalarının fırsatçılık yapmasına göz yummayalım. Diğer tarafta emekli maaş promosyonları ile ilgili maalesef skandallar devam ediyor. Bankalar emeklilere kendi bankasından müşteriyi başka yüksek promosyon veren bankaya kaptırmamak için işi yokuşa sürüyorlar. Maaşınızda bloke var, kredi aldınız, armudun sapı, üzümün çöpü gibi bahanelerle, hukuksuz kararlarla emeklileri yıldırmaya çalışıyorlar. Burada Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, BDDK'nın gerekirse Hazine ve Maliye Bakanı devreye girip bankalara bir çeki düzen vermeleri gerekiyor. 14 milyon 300 bin emeklinin hakkı, hukuku zayi edilmemeli. Siz de kredi borcunuz yoksa hiçbir şekilde bloke koyamayacağını belirterek sözleşmeyi feshedin, kalan promosyon tutarını iade edin ve yüksek promosyon veren bankaya geçebilirsiniz. Akkuyu Nükleer AŞ ile ilgili bilgi kirliliği var. Bir hususu netliğe kavuşturalım. Akkuyu'da nükleer lisansı verilen Rosatom'un kurduğu Akkuyu Nükleer AŞ şirketine aittir lisans ve bu lisans çerçevesinde orada yapılan inşaat faaliyeti, inşaat taahhüt işiyle o santralı işletecek ve Türkiye'ye elektrik satacak şirket arasında bir irtibat yok. Ruslar bu inşaatı kendi de yapabilirdi ama 2010 yılında imzalanan Türkiye ile Rusya arasındaki uluslararası antlaşmaya göre inşaatın %80'inin Türkiye vatandaşlarının çalıştığı şirketlere verilmesi şeklinde Türkiye'nin de menfaatleri doğrultusunda konulmuş bir madde vardı. İçtaş İnşaat'ın İbrahim Çeçen Holding'e bağlı bu şirketin sözleşmesinin feshedilmesi tamamen Rosatom, Akkuyu Nükleer AŞ ile aralarındaki sözleşmenin şartlarını yerine getirilmemesinden mütevellit bir iptal bu. Ruslar tek taraflı fesih hakkını kullandılar ama işçiler, orada çalışanlar aynı şekilde yeni kurulan şirkete devredildiler. Bütün hakları, maaşları devam ediyor. Dolayısıyla burada yok efendim Türkiye'nin hakları gasp edildi, yok Türkiye kontrolü kaybetti. Kontrolü kaybetti diyorsanız 2010 yılındaki anlaşmada zaten %100 Ruslara bu lisans verildi. Türkiye dilerse anlaşmaya göre %49 ortak olabilir. Ama niye ortak olsun ki?
25 milyar doların %49'unu koyacak bir neredeyse 10-11 milyar dolarlık bir parası var mı Türkiye'nin bugün nakitte? Gerek yok. Ruslardan zaten biz enerji alacağız. Öyle ya da böyle buradan bu elektriği kilowatt saat başına belirlenen 14,5 sent üzerinden almaya devam edersiniz. Dolayısıyla yap işlet devretin bir farklı modeli olur. Yine yap işlet devretle nükleer teknolojiyi de öğrenmiş, transfer etmiş olursunuz. Ben burada niye bu bir bardak suda bu fırtına koparıldı gerçekten anlamıyorum. Herkesin bu konuda varsa elinde bilgi ve belge ortaya koyması lazım. Ancak şu ana kadar olup bitenlerle anlaşma arasında herhangi bir çelişki yok. Dolayısıyla bu Akkuyu nükleer konusunda da bu bilgiyi ben size aktarma ihtiyacı hissettim. Ama esas dikkat etmemiz gereken, esas bundan sonra bizim odaklanmamız gereken konu Rusya-Ukrayna savaşı gösterdi ki enerjide arz güvenliği, enerji çeşitliliği, milli güvenliği doğrudan ilgilendiren bir konudur. Sayın Enerji Bakanı Fatih Dönmez'in hem Trakya'daki doğalgaz deposunun hem Tuz Gölü'nün altındaki doğalgaz depolarının kış girmeden %100 kapasiteyle doldurması aslında şu anda ülkeye yapabileceği en büyük hizmet olacaktır. Çünkü kışın doğalgaz krizinin nereye gideceğini kimse bilmiyor. Evet, bu doğalgaz depolarının doldurulduğu, kapasitesinin arttırıldığını biliyoruz ama 1 metreküp bile boş yer bırakılmamalı. Dolarda 18 TL duvarı 28 Temmuz'dan beri, yani Temmuz ayın sonundan bu yana böyle ilginç bir şekilde 16, 17, 94, 95, 96 iple çizilmiş gibi, o cetvelle çizilmiş gibi işte grafikte görüyorsunuz. Bir aralıkta, çok dar bir aralıkta gidiyor. Adeta sabit kur rejimi gibi. Tabii bunların hepsi planlı, kontrollü hibrit kur rejiminin bir neticesi. Eskisi gibi Forex ekranları açık olsaydı bankalar 10 ve 16 haricinde de döviz işlemleri yapmasına BDDK ve Merkez Bankası müsaade etseydi böyle bir tabloyla karşılaşmayacaktık. Bu arada kurun bugün 17.90 ya da 18 olması enflasyonla mukayese ettiğimizde gerçekçi bir seviye midir? Değildir. Ama kurumların bağımsızlığı ortadan kalktığı için, Merkez Bankası artık talimatla hareket ettiği için bu tabloya da şaşırmıyoruz. Burada sadece bir taktik bir şey var. Yani hükümet, hazine kuru olabildiğince şu yaz aylarında 18'in altında tutmak isteyecek demiştim. 18 duvarı yıkıldığında 18, 18.05 ve 22 arası çok kritik demiştim. 18.22 geçilirse 18.40'dan sonra kontrol tamamen kaybedilebilir de demiştim. Bu yüzden bu ne kadar aşağıda durursa hazır yaz aylarında hem turizm Hem varlık barışı hem de Rusya'nın Akkuyu nükleer için getirdiği taze dövizlerle beraber bir döviz girişi de var. Bu rahat dönemi Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in, Merkez Bankası'nın hem Ağustos'ta toplantısının olmaması, faiz artışı gelmeyecek, doların patron tatile çıktı. Avrupa Merkez Bankası'ndan da aynı şekilde bir faiz artışı gelmeyecek Eylül'den önce. Böyle bir dönemde bu duvar gerçekten aslında bu suni duvarlar daha önce de örülen 16'nın altında 15'ten 16'ya geçerken, 14'ten 15'e geçerken, hatta hatırlayacaksınız 9 liradan 10 liraya geçerken geçen sene hep bu duvarlarla karşılaşmıştık. Bu duvar da tabii ki yıkılacak. Ancak 18-20'ye kadar geçildiğinde satışlarla bu kur geriye gelmez ve kontrol kaybedilirse bilin ki çok hızlı bir kur rallisiyle karşı karşıya kalacağız. Bu zayıf bir ihtimal olsa da bu masada bu senaryo. Bu ralli esnasında Arabistan'la yapılan swap anlaşmaları, başka ülkelerle olan hamleler birer birer açıklanacak ve kurda yine 20 Aralık benzeri çok sert düşüşler olacak. Bu sert düşüşler derken tekrar ediyorum, geçen hafta da ifade ettim, artık 17.05 dolar TL'de bir dip noktadır. 17.50 ara dip noktadır. Bunların altına yer yer gerilediğinde bilin ki kur korumalı mevduat için birileri yüklü girişler yapıyor ve yine fiziki döviz almak isteyenler için fırsat doğuyor. Dolayısıyla iddia edildiği gibi dolar da 11 lira, 13 lira, hatta 9 lira inecek falan, bunlara artık itibar etmeyin lütfen. Ancak dönemsel bu taktik kur üzerinden yer yer satışlar geldiğinde siz ne yapabilirsiniz? Vadeniz müsaitse zaten satmayın. Alabiliyorsanız fiziki alın, almıyorsanız da kur korumalı mevduat hesabı için yeni bir vade 3 aylık dönem için değerlendirebilirsiniz. Bir de Eylül ayı niye önemli bu dolar için? Eylül çok ilginç geçecek derken ben Ağustos'ta artık belli ki bu aralıklarda şey yapacağız. 18 üzerine hamle yapsa da kalıcı bir 18 üzerinde kalması mümkün görünmüyor. Hatta Akkuyu Nükleer'in Rusların getirdiği dövizle ilgili girişler bu ayın sonuna kadar eğer tamamlanırsa belki bu tamamlandığında sert satışlarla biraz 17.50'ye doğru bir gerilemeyle yıl sonuna kadar o 3 aylık dönem için yeni bir fırsat penceresi kur korumalı mevduat hesapları için açılabilir. Bakın yine biz ekrandayken yer yer satışlar geldi kur korumalı dolar TL kurunda. 17.94 bizim için burada 17.88, 17.82, 17.68'e kadar kancalar atıldığı için daha önceki dönemde geriye doğru ani inişler olursa nerelerde hangi kancalar, emniyet kancalarına tutunacaklarını bu kararları alanlar biliyorlar. Onlar da zaten hazinedeki bizim çocuklar denilen Nöbetçi döviz bürosu elemanlar. Onlar al sat yapıyorlar. Bu bir serbest kur değildir. Kimse beni buna ikna edemez. Ama yatırım yapıyorsanız, işletme sahibiyseniz sonuçta bu tabloya göre hesabınızı, kitabınızı yapmanız lazım. Hayal kurmanızın ya da hayal kuranların seviyelerine göre al sat yapmanızın size bir faydası yok ki. Kur korumalı mevduat efendim şu kadar kazandırmış. Kur korumalı mevduat tutmayacak diyenler şimdi tersten bir bakış açısıyla vay şu kadar servet transferi oldu. 20 Aralık 2021 akşamı bu ekranda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan canlı yayında kur korumalı mevduat, hatta o gün için döviz endeksi mevduat diye tanımladığımız DEM kavramının ne anlama geldiğini burada aktarmamış mıydım o uzun canlı yayında? Bu bir servet transferidir dememiş miydim? Artık bankalara değil, bankaların yanında vatandaşa da doğrudan hükümetin para aktaracağını ve bunun en önemli seçim stratejisi olduğunu, kuru hem aşağıda tutmak, döviz talebini aşağıya çekmek için böyle bir fonu verenlerle fonlananlar arasında fonu verenleri değil fonlananları tercih edeceğini ve faizleri de düşük tutarak Merkez Bankası'na %14'e indirterek ve seçime kadar da arttırmayacağını belirtmiştim. Bu politikayla bir seçim kazanma stratejisini masaya koyduğunu belirtmiştim. Bu strateji tutar tutmaz. Halk buna destek verir vermez. O benim alanım değil ama bu stratejinin kur korumalı mevduat enstrümanının pekala tutabileceğini ve fiziki döviz talebini önemli ölçüde kısabileceğini belirtmiştim. Bütçedeki yüküne gelince de bankalara vereceği faiz artışından doğan faizin bir kısmını buraya aktaracaklar demiştim. Bunu görmemek için gerçekten at gözlüğü takmak lazım. Bu benim tercihim ya da benim doğrum değil. Bu hükümetin aldığı kararın vatandaşa bakan yönü, penceresi, vatandaşın penceresinden ne olduğunu aktarmaktan başka bir karşılığı yok benim nazarımda. Ve öyle ya da böyle o gün de söyledim, tekrar edeyim. 2023 14 Mayıs 2023'te yapılacak partili Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimini mevcut Cumhur İttifakı da kazansa, muhalefetin adayı da kazansa Türkiye çok büyük bir kur kriziyle, çok büyük bir ekonomik krizle, mali krizle karşı karşıya gelecek. Halının altına süpürülen ve bugün bu yapılan irrasyonel adımlar sebebiyle, atılan adımlar sebebiyle bununla yüzleşeceğiz. Dolayısıyla muhtemelen o yüzleşmenin bedelini hafifletmek için ister Cumhur İttifakı ister Altılı Masa genel af meselesini, çerçevesi çok iyi çizilmiş bir genel af vaadini ve uygulamasını bir anlamda toplumu en azından bu açıdan rahatlatmak için, siyasi suçların tahliye edilmesi için adımlar atabilirler ve bununla ilgili de MHP'nin de zaten bir kanun teklifi hazırladığına dair iddialar da artık medyada paylaşılıyor. Şimdi dolar da dolayısıyla yukarı yönlü hareketler için BC planları hazır. 140 milyar dolara çıkarılması için brüt döviz rezervlerinin hazırlık var demiştim Cuma günü.
17 Eylül'de Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te Şangay İşbirliği Teşkilatı, Rusya ve Çin'in kurduğu bu işbirliği teşkilatı ve Hindistan'ın da üye olduğu bu birliğe Erdoğan özel davetli olarak Putin tarafından götürülüyor. Belki de burada bir BRICS'e üye olma adımı atılabilir ki Brezilya, Rusya, Çin, Hindistan ve Güney Afrika'nın üye olduğu bu birliğe Türkiye'nin, İran'ın ve Arjantin'in üye olması ezberi değiştirebilir. Bakın ruble ile doğalgaz ödemesine Türkiye'nin Troy ödeme sistemlerini, Mir ödeme sistemleriyle Rusya'nın entegre etme hazırlıkları var. Bütün bunlar ezber bozan asimetrik adımlar. 10 yıl önceki, 5 yıl önceki gelişmeler ve o gün alınan kararlara benzer kararlar beklemek artık abesle iştigal. Rusya-Ukrayna savaşı, işte Tayvan'da her gün yeni bilgiler geliyor. Şimdi senatörleri ve kongre üyelerini taşıyan bir uçak daha Tayvan'a indi dün itibariyle. Tayvan şu kadar gemi, şu kadar uçak Tayvan Boğazı'nda Çin uçağını görüntüledik diyor. Rusya, Japonya 5, 2 Çin sahil güvenlik gemisi karasularımızı ihlal etti diyor. Dolayısıyla böyle bir tabloda olup bitenleri sadece faiz artıralım efendim diyerek çözemeyiz. Çözemediğimiz ortada. Bakın Çin, enflasyon Çin'de yükselmedi mi? 2022 yılında ikinci defa yine faiz indirdi Çin. Niye? Ekonomisini desteklemek vesaire için. Türkiye'de politikaların bağımsızlığı, para politikası vesaire bunlar kalmadı. Dolayısıyla buraya bir anlam yükleyenlere de ben şaşıyorum. Artık Merkez Bankası'nın duruşu ortada. Merkez Bankası siyasi talimatla hareket eden kurumlardan biri olmuştur. Dolayısıyla burada yukarı yönlü hareketlerde 2, 3, 5, 6 aylık vadede düşünmüyorsanız kısa vadeli döviz almanız yine canınızı yakabilir. Bakın Ekim, Kasım, Aralık'tan bu yana alanların canı yandı. Reel olarak kaybettiler fiziki dövizde olanlar. Sadece kur korumalı mevduatta olanlar, ev alanlar, araba alanlar kazandı. Dolayısıyla bu perspektifi göz önünde bulundurarak yarı serbest, yarı kontrollü sabit kur rejimi, hibrit kur rejimi gerçeklerini dikkat alarak yola devam etmelisiniz. Euro dolar paritesi 1.0193, 1.02'nin altına indi ama ana aralık 1.02-1.04 aralığı olacak demiştim. En son Amerikan Merkez Bankası kararının akabinde ve aynı zamanda geçen hafta açıklanan Amerika'daki enflasyonun %9.10'dan %8.50'ye inmesinin etkisiyle böyle bir sert faiz artışı ihtimali 75 üzeri azaldı. Bu yüzden Euro dolarda bir seviyesinin altı en azından Ağustos için geçerli değil demiştim Eylül'e kadar. 1.02-1.04 aralığına dikkat ediyoruz. 1.04'ün üzerine geçtiğinde bilin ki satmak istiyorsanız euro satabilirsiniz paritede. 1.01'in 1.0'ın altına gerilediğinde de tekrar 1.02'ye doğru geleceğini de unutmayın. Euro TL'de 18.31'de, orada da 18.50-18.62 arasını takip edeceğiz. 18.90-19 arası Yeni yukarı yönlü hareket için bir vize olacak. Dolar endeksi 106'nın altında, 104-107 arasında dolar endeksi. Altın 1776 dolarda, bakın 1779 olsa da o düşük enflasyon beklentilerin altta geldi. Haberin etkisi kısa sürdü. Demiştim ki 1770-1835 aralığında olabilir en fazla. Öyle bir rally beklemiyorum. Ama yukarı yönlü hareketler benim tahmin ettiğimden daha cılız kaldı. Çünkü hala Amerika'da faizin artmaya devam edeceği beklentisi altının üzerinde Demokles'in kılıcı gibi başının üstte sallanıyor. Gümüş 90, gümüşün onsu 20-20'de, orada da yine 20'nin altına doğru gerileyebilir. Gram da 1100 lira üzerine 1800 dolar 18.50'ye bile gelse dolar TL bu onsla 1100 ile muhtemelen belki biz yıl sonunda bile 1100'ün üzerinde çok sınırlı bir şey göreceğiz ki o geçen yıl sonundaki 1100 liranın üzerine göre enflasyona vurduğumuzda çok geride kalmış fiyatlar olarak önümüzde duruyor. Bitcoin'de 25.000 üzerine hamle gelse de tutunamadı. Orada satışlar hızlanıyor. 28.500 üzerinde kapanışta kalsaydı Bitcoin için en kötü geride kaldı diyebilirdik ama bu olmadı. Kripto paralarda satış baskısını önümüzdeki günlerde Fed'in toplantısı yaklaştıkça daha derinden hissedeceğiz. Çarşamba günü bu konut meselesini ve araba meselesini masaya yatıracağız. Ailenizin Ekonomi kanalında bir programın daha sonuna geldik. Verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlardan abone olmalarını rica ediyorum. Bana destek vermek isteyenleri katıl üyeliğine ve Patreon'a davet ediyorum. Çarşamba akşamı yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşçakalın.